Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamburgerden hamburger hamburger hamburgerciden kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Adını unuttum, pardon. Burada canım çekti o hamburgerleri, bakın. Çok güzeller ama aslında bunları insandan yapıyorlar. Çok güzeller ama ya. Ne diyorsun sen? Ne oluyor ya? Bir şey diyor. Ay buna ne olmuş? Çiş suyu bu. Ay, çok iğrenç arkadaşlar. Ah! Az daha çiş suyuna yakalanıyordum gerçekten pis. Korkunç palyaço, elinde bıçak mı var? Ne diyor? Seni yiyeceğim. Beni yiyecekmiş arkadaşlar bıçağından ya. Ee, rüyanda görürsün. Ne oldu? Neden böyle oldu? Of ya arkadaşlar, öldüm. Evet, şimdi koltukların üstünden basmamız lazım masanın üstünden. İlk defa ben büyüğüm. İlk defa ben büyüğüm, koltuğun üstünden nasıl geçiyorum? Aa, aa. Arkadaşlar çiş suyuna yakalandım bu sefer. Yakalanmayacağım. Beğenin lütfen, geçtim. Hmm, paraya yakalandım. Para gözlüyüm. Ben de paraların üstünden böyle dik gideceğiz zannettim. Aslında paralara basmayacakmış. Bir de insanlar hamburger yapan yani para alıyor bir de ya. Arkadaşlar bakar mısınız? Yemek istiyorum hamburger, çok canım çekti. Of ya. Allah. Vay canına, şimdi köftelerin üstünden basıyoruz. Haram günah. Ama oyun aslında. Hangisi bu diyorum. Bakın arkadaşlar şuradan atlayalım mı? Buldum buldum şu. Gördüm arkadaşlar, bekleyin. Tabii ki ben zekiyim arkadaşlar, bakın. Evet canım arkadaşlarım. Geçtim arkadaşlar. Tahmin ettim. Şimdi buradan mı gideceğiz? Vay canına, şunun üstüne bakın, dondurma. Şimdi atlayacağım, vereceğim ha. Dondurma çok seviyorum ben. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şuradan gidelim. Kutuların üstüne basalım. Hoppa. Buradan atlayamıyor muyuz? Hoppa, neyse. Ölmedim ki. Of ya, şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok komik. Bir şey olmaz. Ne yapabiliriz? Hadi hadi. Bir dakika, sessiz aldım da. Şu kameram bozulmuştu arkadaşlar. Şimdi geçiyorum. Geçersem like atın lütfen. Yine de atın. Geçemezsem de atın. Lütfen lütfen yüz, yüzün kutlamasını yapacağım. Evet. Yüzün kutlamasını yapacağım ben. Hadi bakalım, geçtim. Like atın. Patateslerin üstüne basmayacağız arkadaşlar. Hem haram doğru değil mi?
Ay bakın ben bu nazar şeylerini çok seviyorum. Nazar da değil de. Hemen geçebiliyorum. Vay canına, Nescafe kutularda koymuşlar. Şu iğrenç şey eziliyor bu. Değil mi arkadaşlar? Direkt yiyemiyorsunuz resmen. Sinir olmuyor musunuz bence? Arkadaşlar. Sen ne diyorsun ikide bir? Aç kapıyı! Buradan mı? Lan erkek tuvaletine giremem ki. Sen geçsen benim yerime. Hayır. Lan girsene. Ah. Uf ya arkadaşlar ben nasıl gireyim erkekler tuvaleti? Buraya da su basmış. Ne yapayım? Yardım edin! Kimsecikler yok ya. Şimdi mecbur erkekler tuvaletine girmemiz lazım. Gözlerinizi kapatın kızlar. Kim izliyorsa beni, kız mısınız? Ya kız izliyorsa kapatın arkadaş. Ay, çok kötü kaka yapmış. Gerçekten. Nereden gideceğim? Of ya nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Ya Allah Allah. Arkadaşlar nereden gideceğim biliyor musunuz ya? Başka da bir şey yok ki. Bunlar da açık değil. Mecbur. Aa! İğrenç. Gerçekten osuruğun içinden geçtim, gördünüz mü? Çok iğrenç. Ay geldik Reverend'e. Dümdüz ilerleyelim ya. Nasıl göstereceğim şunu da. Sonra şuradan gidelim. Bu taraftan gidelim. Bu taraftan. Yes! Geçtim arkadaşlar. Hoppa. Ah. Şeylere değmek yasakmış arkadaşlar. Bak o gidince geçecekmişiz. Şu boruları. Hoppa. Şu geçsin. Koş koş Zehra. Evet, checkpoint'imizi aldık. Yine mi bu? Hoppa. Şimdi buraya girelim arkadaşlar. Ne oldu ya böyle? Karanlık oldu birden. Şimdi hemen geçelim bunda. Bakar mısınız? Dışarı çıkıyorum. Yes. Haydi bakalım şimdi atlayıvereceğim ya. Keşke buraya gelmesin. Sadece hamburger yemek için gelmiştim ben arkadaşlar ama. Nereden gideceğiz? Yani şimdi buranın içinden mi? Lan çatıya çıkayım dur. <laughs> Lan tam da çıkıyordum. Neyse hadi girelim bari. Şimdi checkpoint'imizi aldık. Bir dakika arkadaşlar, böyle karanlık. Ha. Oha lan hamburgerler düşüyor. Ne oluyor?
Allah, hamburgerlere çarpmamamız lazım. Kötü hamburgerci. İzin vermiyor musun kaçmama? Çekil. Çekil şurada. Aa, bıçak götürdüm. Ben de o zaman asansörle giderim. Asansörde... Ya asansörün de bozuk senin. Öldüm işte, gördün mü? Şuraya dikkatli arkadaşlar. Bu ne? Hmm. Tırmanalım bari. Bak bu seferlik tırmanıyorum, senden kurtuluyorum. Hiç haberi bile yok bakın. Oha lan ne bu? Şimdi ne yapacağız? Şunu şöyle koyalım. Ay. Boya akmış ya. Boyalar silin bari. Sen de çekilir misin lütfen? Zaten korkuyorum. Sen niye geldin ki? Anne! Of ya arkadaşlar, lava düştüm. Ve lava düştük. Kutulardan da yemek yok. Çok zor. Yemin ederim. Arkadaşlar. Durun, ilk öncelikle kutular geçsin o zaman. Yani ben hemen şuraya geçeyim. Hı, kolaymış aslında. Dur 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 dur. Fermane var ya. Kutuların geçmesini bekleyelim. Ben çok şuraya doğru. Yine geliyorlar kutular ya arkadaşlar. Galiba ben buradan her an kaçamayacağım. Kaçtım. Hemen checkpoint'imizi alalım. Hamburger. Hamburgerin üstüne ne koymuş? Ekmeğe basmak çok günah. Gerçekten. Zor zor bastırıyor beni ya. Yes, kaçtım arkadaşlar. Daha kaçamadım mı? O zaman ben nereden gideyim? Aha buldum. Şuradan tırmanalım o zaman arkadaşlar. Yanlış tarafa tırmandım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şimdi ipin üstünde yürümek beni çok korkutuyor. Arkadaşlar gerçekten çok zor. Ben nasıl yapacağım? Bir düşünelim o zaman, yapacağım. Bir dakika. Buradan ondan sonra kaçıyorum bak. Ama çok dikkatli. Hem aşağıya düşünce oradan da şey oluyor yani. Görüyorsun bak. Allah. Tam da geçiyordum. Dur arkadaşlar, şimdi geçiyorum o zaman. Ya arkadaşlar çok zor, ben nasıl geçeceğim? Yemin ederim. Dur dur. Şöyle ipin üstünden yürümek de benim için garip ve zor.
Yani şu an geçiyorum ama tam da değil. Hadi benim tarafım. Ah, bir tane daha mı? Haydi bakalım. Yapabilirim arkadaşlar ama çok korkuyorum. Çok zor, zor yapıyorum. Hadi arkadaşlar bana güvenin. Yapıyorum. Bana güvendiğiniz için çok teşekkürler. Şimdi bunu geçelim arkadaşlar. Rengarenk. Ve oyunumuzu kazandık arkadaşlar. Birazcık izleyebilirsiniz beni. Ve şimdiden lütfen like atmayı unutmayın. Ben bunu aldım. Bir kırmızı. Aa, bakın arkamda şu şeyler çıkıyor. Sarıyı da almak istiyorum. Ay canına çok güzelmiş. Yeşil de deneyeceğim. Çok güzel. Hızlı koşma. Artık ölmüyorum. Yaşasın. Dur ben bir şundan dalga geçeceğim. Bir dakika. Çıkamıyorum. Ben onunla dalga geçeyim de. O görsün gününü. Dur şöyle şöyle çıkabiliriz aslında. Bakın. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkıyorum. Çok uzun sürecek. Ah, çıktım çıktım. Ah be, öldük. Keltoş kafam kaldı. Ama ben burada kaldım. Hı. Aa, şunu da alalım bir ya. Açamıyorum. Neyse. Hmm, bunda bu oyunlar da varmış. Zombiden kaçış. Hırsız kaçışı. Sen de bu oyunsun ya. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün hamburgerden kaçtık ve anneme kaçmak istiyorum arkadaşlar. Anneme yani kaçtım ben büyüğüm aslında. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şunu alalım arkadaşlar. Neyse alamıyormuş ama. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Takip edin. Like atın. Çok seviyorum. İyi bakın. Lan şunun da güzelmiş ha. Değil mi arkadaşlar? Bay bay. Kız gel buraya. Sen nasıl tavanda yürüyorsun acaba? Ben kapitim. Aa. Allah. Lan ölmüyorum. Ana arkadaşlar ölmedim. Ben bir şuradan gideceğim. Ya of arkadaşlar geçilmiyor. Tabi geçtiğimiz için kaçtık ya ondan. Tabi ölünmüyor da değil mi ya? Değil mi ya? Ve bay bay. Allah yüzüm çıktı. Lan! Sen nereden mi geldin? Çık git. Allah seni.